Başbakan Yardımcısı Arınç, duran adam eylemlerini değerlendirdi.
Yani bu e, bir şiddet eylemi değil, bu gayet göze de hoş gelen, eğer bir eylemse bir eylem türü, bir barışçı eylem türü, bunu kınayacak halimiz yok. E, benim zaten geçmişten bu yana özgürlükler alanında düşündüğümüz tek şey vardır. İnsanları şiddete, silaha yöneltmemek, insanların barış ve huzur içerisinde hukuk kurallarına uygun eylemler yapmasını sonuna kadar desteklemek. Şimdi eğer şiddet eylemlerinden vazgeçilerek bir mesajı durmak suretiyle insanlar veriyorsa bunu da anlayışla karşılamak lazım. Bu çünkü içinde şiddet barındırmayan bir eylem usulüdür.
Sosyal medyaya yönelik bir kısıtlamanın söz konusu olmadığını da dile getiren Arınç, ancak insanlara yanlış bilgi sunmaya karşı da mutlaka caydırıcı bir düzenlemenin olması gerektiğini söyledi. Fenerbahçe nöbetçi golcüsüyle yollarını ayırdı. Sarı lacivertli kulüpten yapılan açıklamada Semih Şentürk on gün önce kulübümüze davet edilmiş ancak milli oyuncu bu davete icabet etmemiştir. Oyuncumuzun bu resmi davete icabet etmemesi üzerine menajeriyle görüşülmüş ve yeni sezon planlamasında yer almadığı kendisine iletilmiştir denildi. Ulaştırma, Denizcilik ve Haberleşme Bakanı Binali Yıldırım, sosyal medyaya yönelik bir çalışma yapmadıklarını belirterek bahsedilen çalışma siber güvenlik çalışmasıdır dedi.
Gerçek alanda, alemde de, sanal alemde de suçları önlemek, suçlularla mücadele etmek, demokratik hukuk devleti olan her ülkenin yapması gereken şeydir. Yapılmak istenen de budur. Bu bakımdan e, işin oraya buraya çekilmesine hiç hacet yok. Çok açık ve net konuşuyorum. Özgürlüklere sonuna kadar evet ama başkalarının özgürlüğünü, dünyasını karartmaya asla ve asla izin vermememiz lazım.
Rusya'nın Samara bölgesindeki bir mühimmat deposunda meydana gelen patlamada dokuzu ağır toplam otuz üç kişi yaralandı. Patlama sonrasında çıkan yangın sebebiyle altı bin beş yüzden fazla insan evlerinden tahliye edildi. Avcılar'da bir kuyumcu dükkanında dört kadın hırsız yedi güvenlik kamerası ve iki çalışana rağmen tırnakçılık yöntemiyle üç bin lira değerindeki altınları iki saniyede çaldı. Hırsızlık anı ise saniye saniye güvenlik kamerasına yansıdı.